Merhabalar. Çaba Derneği'nin Merkezim Sağlıklı Yaşam projesi kapsamında yaptığımız sağlık sohbetlerimize devam ediyoruz. Bugün çok önemli bir konuğum var. Profesör Doktor Meral Bayramoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fizik tedavi uzmanı.
Hı hı.
Birlikte olmaktan son derece mutluyum. Bir sürü de sorum var size. Daha önce anlatmıştım ama yine kısaca bahsetmek isterim. Biz Çaba Derneği olarak her sene bir sağlık projesi mutlaka yapıyoruz. Kendimizi buna mecbur hissediyoruz. Bu sene de obezitenin bu önlenemez yükselişi ve hatta aslında pandemisi diye konuşuluyor dünyada.
Doğru.
Karşısında obeziteyle ilgili bir farkındalık yaratalım istedik. O yüzden de uzman hekimlerimizle görüşmeye, konuşmaya başladık. Bu multidisipliner bir yaklaşım olması gerektiği için obezitenin tanısında da tedavisinde de o yüzden her daldan dostlarımızla bunu konuştuk. Sizinle de daha çok kas iskelet sistemi egzersiz üzerine konuşmak istiyorum. Kilo hareket etmeye engel mi her şeyden önce?
Şimdi kilo hareket etmeye engel değil elbette. Ama ne hareketi yaptığımız önemli. Özellikle kas iskelet sisteminden bahsedecek olursak kilo bütün yük taşıyan eklemlerimize fazlaca yük oluyor. Erken dönemde zedelenmelere, erken dönemde kireçlenmeye ait değişikliklere neden oluyor ama tek yapacağımız harekette mutlaka yük veren egzersizler değil. Örneğin başlangıç için daha çok yük bindirmeyen egzersizler, en çok da önerdiğimiz bununla ilgili su içi egzersizler, havuz, deniz, yüzme egzersizleri eklemleri çok yüklemeden yapabilecek bir şey. Çünkü hani kilo harekete engel mi dediğimizde engel olabiliyor gerçekten. Çok kilolu, çok obez bir hastayı eğer biz yürütürsek çok ciddi dizine, beline yük bindirmiş ve ağrıya neden olmuş oluruz. Ama bir süre sonra da bir kısır döngüye giriyor. Yani
Onlarda zaten o problemler var ve biz bir şey yapamıyoruz karşısında.
bir şey yapamıyor. Aynen öyle. Yani kilosu var, hareket etmek istiyor ama hareket edemiyor. Hareket edemedikçe daha fazla kilo almaya başlıyor. Böyle dediğim gibi bir kısır döngü oluyor. Onu bir yerde kırmak için öncelikle uygun olan, belki çok yük vermeyen, çok yüklemeyen, dediğim gibi su içi egzersizler ya da sadece vücut ağırlığıyla ama çok yüklenmeden yapılacak hareketler vermek gerekiyor. Her koşulda gerekli.
Evet. Şimdi biz obeziteyi ve tedavisini multidisipliner bir yaklaşım olarak artık öğrendik böyle olduğunu ve bu konuda da bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Fizik tedavi de burada çok önemli bir paydaş. Hasta ilk başvurduğu zaman obezite merkezine Tedavi öncesi ya tedavi başlamadan önce siz de görüyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Orada neleri değerlendiriyorsunuz?
Orada öncelikle hani eklem uzun süre, yani sonuçta yeni gelişmiş bir şey değil pek çok kişinin obezitesi ve bu süre içinde pek çok kas iskelet sistemine ait değişiklikler gelişmiş olabiliyor. Dediğim gibi gene yük taşıyan eklemlerde bir takım dejeneratif değişiklikler, kaslarda kullanmamaya bağlı atrofi dediğimiz incelmeler olabiliyor. Dolayısıyla bir programa başlamadan önce bu hasta, yani obezitesi bir şekilde tedavi edilecek ama hani diyet programı vesaire, hani bir takım programlar beraber giderken çok ciddi, eğer düzgün düzenli bir program yapılmazsa kas kaybı da oluyor. Zaten hani yağ kaybettirmek istiyoruz hastalara, kaslarını güçlendirsin istiyoruz ama bir taraftan da kas kaybı olursa bu defa gene hareket zorluğu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla eklem hareket açıklığında bir kısıtlılığı var mı, kas kuvveti iyi mi, onları değerlendirip bu işte multidisipliner programın içinde bize ait hastanın yapabileceği farklı egzersiz türleri hem eklem hareket açıklığını açmaya hem kas kuvvetini arttırmaya yönelik bir takım önerilerimiz oluyor hastaya.
Hı. Peki hasta kilo vermeye başladıktan sonra yani ya da başlarken eş zamanlı olarak fizik tedaviye de başlıyor musunuz? Yoksa önce o kilo verme prosesinin sonuçlanmasını mı bekliyorsunuz?
Şimdi tabii o hastadan hastaya değişiyor aslına bakarsanız. Hastanın ne kadar obez olduğu, obezitenin işte hani pek çok tedavisi var sonuçta, diyettir, cerrahidir, ilaçtır vesaire. Onlardan hangisine ihtiyacı olduğu. Çünkü eğer örneğin cerrahi bir şey yapılacaksa hani birazcık bir süre sonra ameliyattan bir süre sonra yapması gereken şeyleri veriyoruz. Ama orta derecede böyle çok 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 ciddi, yani sonuçta kilo vermesi gerekli ama çok morbid obez değil ise bu zayıflama programlarıyla birlikte de fizik tedavi programını başlatıyoruz.
Peki siz çok görüyorsunuz mutlaka bu aslında hekimlerimizin her biriyle bunu konuştum. Bu hızlı ve ani kilo alıp vermeler aslında hiçbir faydası olmayan bu şok diyetler.
Hı hı. Olmayan. Hı hı hı.
O şok diyetlerle işte 3 günde 5 kilolar veriliyor. Sonra bir hafta sonra o 7 kilo, 10 kilo geri dönüyor.
Daha fazlası.
Bunun kas iskelet sistemimize etkisi nedir bu şok diyetlerin?
Çok ciddi etkileri var. Dediğim gibi yani o diyetlerde eğer de hani farklı bir şekilde destekleri yoksa, tabii ki onu hani diyetisyen arkadaşlarımız çok daha iyi biliyorlar ama kaybedilen, verilen kalorinin nereden gittiği eğer düzgün ayarlanmazsa dediğim gibi kastan çok fazla kas yıkımı olabiliyor.
Daha <laughs> biraz önce bir hasta gördüm. Gerçekten çok ciddi kendi kendine kısıp işte çok kısa sürede 30 kilo kadar bir kilo vermiş.
Oo.
Oturduğu yerden kalkamıyor hasta.
Hmm.
Yani çok ciddi, özellikle bu proksimal kaslar dediğimiz, yani bacaktaki üst bacak kasları, kollardaki de omuzlara yakın kaslar. Yani o kadar ciddi bir kas kaybı olunca örneğin işte elimi kafamı yıkayamıyorum ya da işte merdiven çıkamıyorum gibi şikayetleri olabiliyor hastaların.
Koyamıyorum. Oo.
Onu çok iyi dengelemek lazım. Yani bir taraftan hasta kilo verici bir işte diyet, rejim yaparken bir taraftan da kas kuvvetini iyi korumamız gerek.
Halbuki bizim yağdan kilo vermeyi hedeflememiz, kasımızı da korumaya almamız gerekiyor, değil mi?
Hı hı. Korumamız gerekiyor. Evet.
Bunun için daha protein ağırlıklı beslenmek midir?
Protein ağırlıklı ama tabii onu da bir hani dengesini tutturmak gerekiyor. Bu defa da hani çok proteine yüklenip bu sefer işte bir takım kas enzimlerinin çalışmasının bozulması, işte böbreklerin buna nasıl, yani sistemi bütün sistem olarak diyorsunuz ya, çok da iyi yapmışsınız bence böyle bir multidisipliner program yapmayla.
Hı hı. Evet.
Yani her sistemden, bizim açımızdan kas iskelet sistemi ama bir taraftan işte metabolik, endokrin, hepsini bir, yani protein desteği ille almak gerekiyor ama onun da ayarını iyi bulmak gerekiyor.
Evet. Siz de diyete bu durumda, yani hastayı görünce, hastanın kas iskelet sistemindeki dengesizliklerini görünce diyete de müdahale ediyor musunuz?
Yok, diyete arkadaşlarımıza hani
Yani hani şu kadarı protein olsun diyetinin gibi.
ha yok, yani fizik tedavi hekimi olarak o diyetini hani şu kadar yüzdesi böyle biz karışmıyoruz.
Karışmıyor.
Diyetisyen arkadaşlarımız, endokrin hekim arkadaşlarımız onu çok daha iyi yapıyorlar.
Peki obeziteli bireyler ya da obeziteli bireylere gelmeden kilo almaya başlayan bireyler, hep diyoruz ki aldığın kalori, yaktığın kalori aldığın kaloriden fazla olacak ki kilo almayasın.
Hı hı hı.
Bunun için en uygun sporlar hangileridir? Önce fazla kilolular için, yani biraz kilolular için, sonra da obez bireyler için
Hı hı. Şöyle, yani en basit, çünkü bir defa vereceğimiz, önereceğimiz egzersizin ya da hareketin sürdürülebilir olması gerekiyor.
olması lazım.
Yani hiç bugüne kadar işte yürüyüş bile yapmamış, yani en basit çünkü en çok önerdiğimiz düz zeminde rahat ayakkabıyla yürüyüş.
Hı hı.
Ama hani hiç yürüyüş yapmamış bir kişiye işte obeziteye gidiyor gibi derken hani çok ağır sürdüremeyeceği egzersizleri vermek uygun değil. O yüzden bir defa gene kişiden kişiye değişiyor. O güne kadar ki alışkanlıkları, ne yapmış, ne yapmamış ve onun sürdürebileceği bir şey. Ama hiçbir şey, en basiti yürüyüş.
Hı.
Çok kilolu değilse, çok kiloluysa dediğim gibi eklemleri zorlayabiliyor. Hani orta derecedeyse düz zeminde ayağındaki dediğim gibi rahat ayakkabılarla yürüyüş egzersizleri. Onun dışında hani biz çok fazla Gene eklemleri zorlamayacak şekilde dirence ayarlanmış işte bisiklet, genel kondisyon egzersizleri daha çok. Çünkü bir taraftan da bazen kişilerin şey oluyor, hani bir işte kardiyo yapayım, bir işte o özellikle çok zorlayabilir. Onları vermemek lazım ama genel aerobik egzersizler, yani hastanın hem hasta demeyelim ama işte bireyin enduransını arttıracak, onu çok zorlamayacak, yaşına, işte genel diğer sistemik hastalıkların varlıklarına ya da yokluklarına uygun kondisyon egzersizleri, aerobik egzersizler, onların dediğim gibi yürüyüş, bisiklet.
Evet, bu çok ağır egzersizlerin de o kardiyonun artık çok ağır yapılanı ya da bir bisiklet egzersizi var, böyle çılgınlar gibi pedal çevrilen, hani Amerika'da başladı o furya.
Hı hı. Hı hı. Ha tabii tabii o ha evet.
Onlarda hastayı kaybetme ya da çok ciddi komplikasyonlar olma riski var, değil mi?
Tabii tabii. Çok yani hem sistemik olarak gerçekten hani kalp hızını, ritmini çok yükselten egzersizler ciddi işte ritim bozukluklarına neden olup gerçekten hayati tehlikelere neden olabiliyor.
Hı.
Ya da işte o hani çok yüksek ritimli işte müzik eşliğinde böyle hakikaten çılgınca <laughs> bisiklet, o da çok ciddi.
Evet, çılgınca.
Hem diz ekleminde hem de onunla ilgili de gördüğümüz hastalar var. Hani böyle o sıradaki hareketin böyle bir dolduruluyor. Hani hastalar çok fazlaca şey yapıyorlar. Çok ciddi kas hasarlarına da neden olabiliyor. Kas, yani gene kas enzimlerinin çok yükseldiği öyle hastalarda gördük.
Hı.
Yani en aslında şey yavaş yavaş arttırmak.
Hı.
Yani çünkü bir egzersize düşük dozda başladığınızda hep onunla devam ettirirseniz de gereken verimi alamıyoruz. Ama çok yüksek seviyeden başlarsak da çok ciddi sistemik ya da kas iskelet sistemine ait sakatlıklar ve hiç devamı gelemeyebiliyor.
Kondisyon zaten yavaş yavaş artırılması gereken bir şey değil mi?
Evet.
Vücut ona adapte oluyor. Ondan sonra bir adım ileriye gidiyorsunuz. Ona da adapte oluyor.
Aynen öyle. Hı hı.
Kendini çok zorlamadan. Peki pilates öneriyor musunuz ya da yaptırıyor musunuz hastalarınıza?
Pilates yaptırıyoruz. Pilates aslına bakarsanız özellikle hani omurganın dizilimini çok daha iyi düzenleyen bir spor. Gene onun da yani işte aletli, aletsiz, gene kişiye uygun şekilde pilates egzersizleri biraz daha gene eklemleri çok yüklemediği, kasları iyi çalıştırdığı için oldukça sık kullandığımız, önerdiğimiz egzersiz.
Anladım. Obezitenin kas iskelet sisteminde en çok dizlere ve omurga sistemine mi etkisi var?
Hı hı. Çünkü yük taşıyor, evet.
Omurgaya nasıl zararlar veriyor?
Şimdi şöyle, bizim vücudumuzun ağırlık merkezi tam bel omurlarıyla işte o bölgede, en alt bel omurlarına yakın yerde ve hani bir fizik kuralları gereği biz ayakta durduğumuzda bizim vücudumuzun yer küreye uyguladığı ağırlık kadar yer kürenin de bize uyguladığı bir reaksiyon var ve o tam o bahsettiğim bölgede birikiyor.
Hı.
Şimdi eğer ne kadar ağırsak biz, ne kadar kiloluysak O miktarda yük bizim belimize yükleniyor ve bu bel için örneğin bu genel kural, eğer 1 kilo fazlamız varsa orası tam bütün vücudumuzun ağırlığını çektiği için oraya yer çekiminden gelen yük 1 kilo olmuyor. Neredeyse 10 katı oluyor. Yani dolayısıyla eğer 3 kilo fazlamız varsa oraya binen yük 30 kilo fazla oluyor. Bu da ne demek?
Çok ciddi.
Her yürürken, merdiven çıkarken sürekli kucağımızda o kadar bir ağırlığı taşıyor gibiyiz. Ayrıca
Üzerimize koysak taşıyamayız yani gerçekten.
tam da öyle, tam da öyle. Diz için biraz daha, işte diz için yaklaşık 4-5 katı gibi bir yük biniyor. Kilolu olduğumuzda daha çok hani karın bombeleşiyor. Karın bombeleşince beli geriye doğru, yani belin çukuru artıyor. Belin çukuru artınca oradaki kaslar daha fazla zorlanıyor ve işte hepsi bu birbirini, o arttıkça kaslar güçsüzleşiyor. Güçsüzleştikçe ağrı artıyor. Gene birbirini kovalayan bir silsile oluyor. Dolayısıyla gerçekten omurga, yani yapılan bütün çalışmalarda göstermiş ki obez olan hastaların bel ağrısına yakalanma, herkesin hayatının bir döneminde o bel ağrısı çekme ihtimali var. Ama obez hastalarda bu oran çok çok daha yüksek.
Çok daha yüksek. Kas tutulmaları olur mu obez bireylerde?
Kas tutulmaları da olur çünkü çok güçlü değil, kasların tutulmasına engel şey onların güçlü olması. Yani ufak işte yerden bir şeyi alırken birden tutulabilir, bir yere uzanırken tutulabilir. Onlar da sık gördüğümüz şeyler. Zaten hani sıklıkla bizim poliklinikte gördüğümüz hastalar işte aynen dediğiniz gibi hani tutuldum, işte çok da bir hareket yapmadım ama yerden kalemimi alırken tutuldum gibi gelen hastalar oluyor.
Obeziteli bir arkadaşım bana demişti ki en çok psikolojim ayakkabılarımı bağlayamadığımda, ayakkabılarımın bağlanması için bile birine muhtaç olduğumda bozuluyor demişti.
Hı hı.
Gerçekten o hareketi yapmak çok zor.
Çok zor.
Sonrasında fizik tedaviyle bu hareketleri yapabiliyor hale geliyorlar mı?
Yapabiliyor hale geliyorlar tabii, ama bir taraftan da hani kilo veriyorsa, çünkü hani o eğilmeyi engelleyen nedenlerden bir tanesi ağrı olabilir.
Tabii.
Bir tanesi de aslına bakarsanız hani yumuşak doku engeli, hani karnından, bacağından ayağına ulaşamıyor olabilir.
Hı hı, tabii.
Beraberinde hani hem kilo veriyor hem de biz o kasları güçlendiriyorsak ulaşabiliyor. Gerçekten de hani o vakite kadar belki hastanın çok dikkatini çekmeyip ama günlük yaşam aktivitesinde en basit işte ayakkabı bağlamak gibi birisine gereksinim duyduğunda o gerçekten hastaları çok daha tedirgin etmeye başlıyor.
Evet. Siz hastanın tabii psikolojisini de görüyorsunuz, değil mi?
Tabii.
Zayıflamaya başlayınca o psikoloji hemen düzelmeye başlıyor mu?
Çok çok hoşlu tabii. Yani çok çok en büyük şey zaten hani motivasyon.
Tabii.
İşte onu diğer hani dediğim gibi gene kilosunu takip eden arkadaşlarımız daha net görüyorlar ama işte bugün işte şu kadar daha kilo verdim, işte bu kadar daha eksildim, bu hareketi işte yapamıyordum, şimdi yapabiliyorum, işte eskiden 100 metre yürüyebiliyordum, şimdi 500 metre yürüyebiliyorum gibi çok motive oluyorlar gerçekten.
Yapamıyordum, yaptım. Peki programa dahil olan bireylerin yüzde kaçı buna uzun süreli devam ettirebiliyor egzersiz programını?
Şimdi tabii o biraz <laughs> hayal kırıklığı. Yani bazen gerçekten çok disiplinli hastalar var ama çok az sayıda. Yani çok net bir yüzde veremem ama işte birazcık genel olarak düzeldi, işte ağrıları azaldı, zayıfladı, kasları güçlendi. Genellikle bir 3-4 ay sonra hastalar unutuyorlar ne olduğunu ve egzersizlerini bırakıyorlar. Ta ki bir sonraki tutulmaya kadar.
Tekrar.
Yüzde derseniz çok kaba ortalama ama hani böyle disiplinli hepsine devam eden herhalde maksimum %20 gibidir. 5 hastadan biridir yani.
Evet, bu rakamların artmasını diliyoruz.
Evet, evet.
Sizin için de tabii çok güzel böyle başarı hikayeleri görüyorsunuz ama değil mi?
Tabii, tabii. O hani hasta için çok sevindirici, bizim için de çok sevindirici.
Sizi de motive ediyor. Sizin için de çok sevinirim. Şimdi bir VTR'miz var, onu seyredeceğiz.
Hı hı.
Hem vatandaşa sorduk hem bizim çaba gönüllülerinin bu konuda ne soruları var diye. Şimdi size onları aktaracağız.
Tamam.
Hocama şunu sormak istiyorum. Obezite kas ve iskelet sisteminin çalışmasını nasıl etkiler?
Tabii obez hastanın kaslarına da kaslardan çok eklemine binen yük artıyor ve çeşitli ağrılara bahsettiğimiz gibi aslında hep diz ve omurgadan bahsettik ama aslına bakarsanız kalça eklemi de ağırlık taşıyan eklem.
Aa, tabii.
Dolayısıyla erken dönemde yani pek çok her insanda belli bir yaş sonra eklemlerde kireçlenmeler başlıyor ama obez hastada çok daha erken başlıyor çok fazla yüklendiği için. Buna kalça da dahil. İşte yürürken kalça ağrısı, diz ağrısı olabiliyor hastaların. Bizim fizik tedaviyle çözebileceğimiz bir takım ağrılar olabiliyor ama eğer çok ileri derecede bir kireçlenme varsa işte protez cerrahisine kadar gidebiliyor.
Gidebiliyor.
O yüzden bir de tabii gene mekanik olarak işte hastanın çok büyük bir karnı, çok büyük bir göbeği varsa eğilip doğrulmasını, kendine öz bakım aktivitelerini yapmasını engelliyor.
Çok zorlanıyor.
Hı hı.
Evet.
Merhabalar, benim hocama sormak istediğim günlük hayatımızda gerçekten 10.000 adım atmamız gerekiyor mu?
<laughs> Sihirli soru.
10.000 adım evet. Yani şöyle hem gene kardiyovasküler sistem açısından ve hep bahsettiğimiz en çok önerdiğimiz şey yürüyüş. O yüzden ben de destekliyorum. Yani 10.000 adım evet, evet.
10.000 adımı destekliyorsunuz.
Obeziteli bireyler spor yapmalı mıdır? Ne tür egzersizler yapmalıdırlar?
Yapabilir.
Ölçümlerini yapmamız gerekir. İşte boyunu, kilosunu, vücut kitle indeksini, buna uygun ne yapabilir? Tabii sadece obezitesiyle ilgili değil, diğer sistemik problemleriyle de. Çünkü obezite çok nadiren tek başına, beraberinde çok sıklıkla işte diyabet gibi, hipertansiyon gibi, koroner arter hastalığı.
Mutlaka, değil mi? Kardiyovasküler hastalık.
Dolayısıyla hani onları da yüklemeyecek şekilde en optimum, onun bir takım ölçümleri var bizim hem kas gücünü ölçtüğümüz hem de sistemik problemlerinin izin verdiği ölçüde elbette yapabilir.
Hı.
Özellikle zaten yapsın istiyoruz ki kalorisini harcayabilsin ve kilo vermesine yardımcı olsun.
Destek olsun. Evet.
Ev hanımları rutin gündelik işini yaparak kilo verebilir mi?
Evet, onu çok soruyor pek çok kişi. Çok değil doğrusu. Çarşıya gitmek, yani elbette evinin işini kendisi yapması bir kazanç kişi için. Ama çarşıya gittiğinde genellikle hani vitrin bakma tarzında bir şeyse çok da anlamlı bir egzersiz değil o.
Tempolu yürüyüş şeklindeyse
Tempolu yürüyüş o zaman olur.
ev işleri?
Ev işleri de şöyle tabii, eğilip işte beli zorlayacak hareketler, yani kontrollü bir takım şeyler yapılabiliyorsa tamam ev işleri, ama onun dışında işte çok eğilip doğrulmak, işte çok ağır ev işlerinde ne bileyim işte kova kaldırmak ya da tam işte tersi yukarılara uzanıp işte pencere, kapı pencere, onlar eğer hastanın kilosu gerçekten çok fazlaysa eklemlerini ve kaslarını zorlayacak hareketler çok da zor yani.
Hı. Hı.
Ya da şöyle bir şey yapmak lazım. Kimse tabii, biz de özellikle pandemi <laughs> döneminde herkes kendi evini temizlesin, işlerine döndük, ona karşı değiliz ama bütün evin işini de işte bir güne sıkıştırıp yapmamak gerekiyor.
Tabii. Zorlamamak lazım.
Hı.
Çok teşekkür ederim bu güzel sohbet için. Hem de Çaba Derneği'nin Merkezim Sağlıklı Yaşam Projesi'ne verdiğiniz destek için. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah yine tekrar konuşmak, görüşmek üzere.
Umarım.
Evet. Hoşça kalın efendim.